Merhaba sevgili arkadaşlar, Sportive Life'ın yine bir e, tanıtım videosuna hoş geldiniz. Artık tanıta tanıta tanıtıcı oldum. <laughs> Bu işi buraya yükledim ve e, kendimi kotarıyorum. Arkadaşlar yine Karaköy'deyim, Kutup Ayısı'ndayım ve kardeşimle beraber. Kaçıncı videomuz oldu abi?
Standart. üç ya da dört herhalde. <laughs>
Bayağı gidiyor ama çok eğlenceli bir mağaza. Bir de ben outdoor mağazalarını çok seviyorum arkadaşlar. Böyle girip sürekli bir şeyler kurcalayıp, aa bu neymiş, bu yeni mi gelmiş acaba ha deyip e, onları da çok da rahatsız ediyorum ama o kadar zevkli ve o kadar iyi yapıyorlar ki işlerini hiç sıkıntı olmadan birçok birçok şeyi size anlatıyorlar. Ben bugün aslında en önemli konulardan bir tanesi e, dağcılık ayakkabıları.
Ayakkabı.
Şimdi siz öyle dediğiniz zaman geliyor genelde millet. Ben bir dağcılık ayakkabısı alacağım. E, bu uygun mudur bana?
Tabii. Onu, onu, onu soranlar çok ama ben genelde şey yapıyorum böyle e, arkadaşlarımıza. İnsanlar öyle bir ayakkabı istiyorlar ki. Senin istediğin ayakkabı diyorum Türk erkeğinin evlenmek istediği kadın tipi gibi. Yok öyle bir şey yani.
<laughs> Çok iyi.
Yani trekkingde giyeyim, hikingde giyeyim, dağcılık eğitiminde giyeyim, altı bin metrede de giyeyim. Oldu. Üstüne biraz benzin dökelim, kendi kendine yürüsün de yani. Hani iş oraya giriyor.
Evet. Yani e,
Siz bana nereye gideceğini söylüyorsunuz, ben size şu uygundur. Orada yapmamız gereken şey o aslında. Her ayakkabı her yer için uygun değil.
arkadaşlar ne alacağınız konusunda bilinçli olmanız çok önemli. Yani ne alacaksın ve nerede kullanacaksın ve nerede kullanacaksın?
Tabii.
En önemli şey o. Mağazaya geldin, ne istediğini bilmiyorsan ne yapacağını bilmen lazım. Yani e, bu konuya dikkat ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Şimdi en önemli konulardan bir tanesi, ben Ağrı Dağı'na tırmanışa gideceğim ve kışın gideceğim.
Evet.
Bir. Trekking yapmak istiyorum. Yazın yürüyüş yapacağım. Bu iki. Bir de normal bir dağcılık yapacağım. Aladağlara gideceğim. Erciyes'te yürüyüş yapacağım. İşte e, maksimum üç bin metreye tırmanacağım. Bu da üç. Değil mi? Bildiğim kadarıyla üç tane ayakkabı istedim senden. Bana bu üç tane ayakkabının ve dördüncü en büyük konumuz yedi bin metre üstüne çıkacağım.
Doğrudur.
Bu dört tane ayakkabının farklarını bana anlatabilir misin?
Tabii. Buradaki en belirgin farklardan bir tanesi öncelikle bu ayakkabıların tamamının tabanının sertlik derecesi.
Buna ne deniyor abi?
Bu bizim için çok önemli. Sertlik derecesi, yani ben sertlik <laughs> derecesi diyorum ama klasmanda
Vibram taban diye bir şey söylüyorlar değil mi?
evet, Vibram, Vibram aslında bir taban markasıdır. Çok farklı çeşitleri vardır. Yüzlerce çeşidi var. Onların da birbirinden ayrıldıkları konu tabanlarının sertlik dereceleri. Halk arasında bu terminolojide dörtte iki buçuk, dörtte üç, dörtte dört diye geçer. Aslında bu klasla, Sınıflandırma odur. Dörtte iki buçuk hiking ayakkabıları olur. Dörtte üç taban trekking ve böyle başlangıç seviyesi yaz dağcılığı, dağcılık eğitimleri gibi olur. Dörtte dört taban da gerçekten dağcılık ayakkabılarında olur. Aradaki ayrıştırma o.
Vibram taban aslında bir e, marka
Taban, taban yapıcı bir marka. Dünyanın en, en bilinmiş.
markalarından bir tanesi. Önemli olan aradaki fark e, tabanın e, sertlik derecesi.
Evet, sertlik, esneyebilme derecesi.
Buna dikkat ediyoruz. Aynen öyle.
Burada da şuna dikkat ediyoruz. Şimdi en alt sertlikte hiking ayakkabılarını söyledik. Neden? Çünkü ayakkabının ondan fazla esnememesi yerdeki tutunumu da azaltır. Ama hiking'de genelde böyle kolay toprak ya da hani nispeten az taşlı yerlerde gittiğimiz için kaymamak için ayakkabının nispeten de yeri tutabilmesi lazım.
Hı hı.
Bunun için de biraz da olsa esnek olması lazım.
Kesin. Kesinlikle.
İşi biraz daha trekking'e çıkardık. Yani uzun konaklamalı yayla yürüyüşlerine ya da yaz dağcılığına çıkardık. Ee, ıslak ve normale yakın zeminlerle işimiz biraz daha kesildi. Dağ koşullarına yaklaştık. Dolayısıyla tutunum azalıp ayakkabının tabanının sertliği artabilir. Çünkü bizim oradaki asıl sıkıntımız bu sefer yerdeki bozuk cisimler ve bilek koruması olma, olmaya başlayacak. O yüzden dörtte üçe geçebiliriz. Dağcılık ayakkabılarına geçtiğimizde dörtte dört olmalı. Çünkü birincisi dağda ayakkabının esnemesi problem olur bize. İkincisi senin de çok iyi bildiğin üzere e, buz tırmanışlarında kullandığımız krampon dediğimiz ekipmanlar var. Ayakkabının altına taktığımız zaman esnememeleri gerekir.
Aynen.
Dörtte dört taban demek sıfır esneme demek. Yani bunu düşünme, bunu anlamak için şeyi düşünebilirsiniz. Hamam takunyası.
<laughs> Evet.
Tahta dümdüz sıfır esner. Dörtte dört taban aynı odur.
Aynen. Yani tabanı çok sert e, ve siz e, şeyde e, nasıl buzulda tırmanmak istediğinizde ve buna krampon taktığınızda ayakkabının, botun esnememesi gerekiyor ki sizi taktığınızda, yüzeye taktığınızda orada havada dik olarak kalabilin.
Esneme.
Yani bütün mantık aslında bu. Şimdi e, ben trekking ayakkabısı elindeki Asolo, bu trekking ayakkabısı mı şimdi?
Evet. Bu trekking değil aslında hiking ayakkabısı.
Hı.
Bu da bizim ülkemizde çok karışan bir konu.
Evet.
Ee, hiking biz kısa, günlük, günübirlik on beş yirmi kilometrelik mesafelerde yürüdüğümüz yürüyüşlere deniyoruz.
Bunun için dört nokta üç mü dedin?
Dörtte iki buçuk.
dörtte iki buçuk.
Yani şu taban sertliği onun için uygundur.
Anladım.
Nispeten esner ama normal bir spor ayakkabı gibi esnemez ya da dağcılık ayakkabısı gibi rigid de değildir.
Hı hı. E, bunların e, hava alma ve suya karşı e, Hı hı. Şeyleri nedir peki?
Koruması.
Koruması.
Yukarıda daha önce şey yaptığımız e, ceketlerde, pantolonlardaki gibi yine kullanılan membran Gore-Tex. En iyisi bu. Dünyada bunu ilk yapan ve en iyi yapan.
Evet.
Gore-Tex membranla sağlanıyor. Ama yine değişkenleri var. Ayakkabının gövdede kullanılan malzemesi nedir?
Hı hı.
Komple kumaş mı? Komple deri mi? Ya da kumaş deri karışık mı? Bunlar da bu tür şey detayları il- ilişkilendiren şeyler. Ayakkabının komple deri olması soğuğa karşı performansını arttırır. Yani kar yürüyüşlerinde ya da soğuk yürüyüşlerde biz bunun artısını alırız.
Hı hı.
Ama ter atma performansını da düşürür.
Evet.
Deri çok daha az geçirgendir dolayısıyla.
Evet.
Ee, ya da kumaş olması ter atma performansını çok arttırırken soğuğa karşı korumasını düşürür.
Anladım.
Dolayısıyla ikisinin kombinasyonu aslında optimum kombinasyon diyebiliriz.
Anladım.
Tabii burada de- kullanılan derinin kalınlığı, cinsi, işte kullanılan kumaşın çeşidi, dikiş, her şey çok fark ettiriyor.
Dikiş. Okey. Ee, yani e, trekking ayakkabısı aldık. Trekking de kullandık. Hiking ayakkabısı aldık. Belki bazı şartlarda hiking, trekking kullanabiliyorsunuz ama e, bu tip bir ayakkabıya e, krampon takabilir miyim?
Evet. Şimdi teorik olarak bağlamalı krampon takılabilir olsa da adı üstünde bağlamalı, önden ve arkadan bağladığınızda, sabitlediğinizde hani takılıyormuş gibi gözükebilir.
Hı hı. Evet.
Ama tabanın esnemesinden dolayı randıman alamazsınız o kramponda.
Aynen.
Elzem koşullarda hayat kurtarmak için evet, bağlamalı kramponu tak, buzulu geç, ondan sonra çıkart. Hani seni orada götürdü mü götürdü, okey.
Belki sadece yürüyüş için olabilir.
Aynen öyle, aynen öyle. İşte Via Ferrata ya da işte Avrupa'da gördüğümüz o dağdaki hikinglerde olur.
Buzun. Evet, evet, evet.
Ama e, normal şartlarda hayır.
Anladım. Tabii arkadaşlar bir de arkamda e, böyle La Sportiva'nın bir e, botu var. Nedir abi bunun markası?
Bu La Sportiva'nın Olympus Mons modeli.
Aha.
En üst seviye modeli bu şu an La Sportiva'nın.
Bu nerede kullanılır peki?
E, o arkadaşın ortalama kullanım şekli yedi bin beş yüz metre ve üzerindeki irtifalar için. Yani dünyadaki on dört tane sekiz binliğe gittiğimizde göreceğimiz ayakkabıların yüzde sekseni şu olacaktır.
Evet yani e, genelde sarı oluyor. Niye turuncu üretmiyorlar diye çok kızsam da.
Kurumsal renkleri.
<laughs> Kurumsal renkleri.
La Sportiva'nın kurumsal rengi.
E, bu bununla e, Ağrı'ya çıkmayın.
Gitme.
Gitmeyin. Olur mu?
Onun için başka bir sarımız var. Ağrı'ya gidiyorsanız onun için başka bir sarımız var.
Onun için değil mi? Pardon.
Eğer Ağrı'ya gideceğim ben, Türkiye'nin haricinde çok fazla bir yere gitmiyorum. İşte atıyorum Ağrı kış yaparım güney rotasından. Ya da ondan sonra da en fazla rakım olarak işte, e, Demavende falan yükselirim, altı binliklerde kalırım diyorsanız şu ayakkabı hem ısı yalıtımıyla hem e, topuk şey taban stabilizasyonuyla fazla fazla görür işinizi.
Yani buna krampon da takabiliyorsunuz. Yani hani e, bir altı binlik dağa gidip de yaz dağcılığı yapacaksanız krampon takıp üstüne bir tozluk işinizi halleder.
Evet. Tabii, tabii ki, tabii ki.
Yani ben de aynı tarz bir e, bot kullanıyorum. E, bununla koşuya da çıkmayın. Tamam. Trekking de yapmayın. Çünkü bunların altı çok sert. E, çok sert olduğu için bir de yazık e, altı çok hızlı yıpranıyor. E, ben bir tane ayakkabı öyle değiştirdim. <laughs> Altını e, yanlış yerde kullanmadım. Çarşağa girmek zorunda kaldım. Altı çok fazla e, şey oldu, tahriş oldu. E, götürdüm, bu niye böyle çabuk tahriş oldu diye verdim. E, onlar da değiştirdiler. Siz yapmayın. <laughs> Al abi. <laughs> İnsanlara kötü bilgi vermeyelim şimdi burada.
Evet.
E, peki ben e, kullanacağım ayakkabıyı da seçtim. Eğer sekiz binliğe gidiyorsam bu arkadaşı aldım.
Evet.
Ağrı'da Türkiye'de kullanırsam bu arkadaşı aldım. Trekking ya da hiking yaparsam da bu arkadaşı aldım. Doğru mu?
Gayet doğru.
Evet.
Gayet doğru.
E, ayakkabılarda peki senin e, alırken giymede dikkat edilmesini e, söyleyebileceğin bize bir bilgi var mı? Yani mesela biraz böyle boşluk mudur?
Tabii.
Heh,
Boyutlandırmada çok çok büyük detaylar var.
tamam.
Ee, normal spor ya da şehirde giydiğimiz ayakkabılarda ayağı iyi sarması ve o ayağa oturması istenir. Ee, bazı kullanıcılar daha yeteri kadar tecrübe kazanmadıklarında bu tür botlarda da öyle olması gerektiğini düşünüyorlar. Ama bu aslında büyük yanlış. Ee, kaba taslak tabirle biz bu ayakkabıları giydiğimiz zaman topuk tam geride yerindeyken ayakkabının ön tarafında işte bir parmak boşluk kalması gereklidir deriz. Yani bu tabii ki farazi, kaba taslak bir tabir ama az çok da çalışır, doğruyu gösterir bir tabir.
Hı hı.
Burada daha çok emin olmak için şöyle deneyebilirler. E, tırnaklar uzun değil, normal halindeyken ayakkabıyı bağlamadan önce ayağınızı ayakkabının içinde itip ucu hissettiğinizde yedirdiğiniz zaman arka kısmına parmağınızı sokarak orada boşluk var mı yok mu, tendonun topuğun arkasında yeteri kadar boşluk var mı onu görebiliriz.
Kesinlikle.
Ya da iç tabanı çıkartıp yere koyup ayağımızla üstüne basarak ne kadar boşluk olduğunu kestirebiliriz onu.
Anladım.
Bu uygun boyutlandırmayı bize anlatacaktır.
Anladım.
Bununla beraber uygun bağlama şekli de çok önemlidir. Genelde insanlar ayakkabıyı sıkı bağlayın dediğimizde bileği koruyan şu iki kısmı bağlarlar ve ben bu ayakkabıyı evet sıkı giydim derler. Ama bu, bu da yanlış bir inanıştır. Bilhassa rampa aşağı inerken ayakkabının, aya, ayağınızın ayakkabının içinde kaymaması için şu ikili korumalının altındaki orta noktadan sıkmamız gerekir. Çünkü ayakkabıyı bilek kısmından kilitleyip topuğu olması gereken yerde tutan bu noktadır.
O yüzden de ayakkabı vurur aslında deyip ayak parmak tırnakları.
Evet, bunu düzgün bağlamazsak vurur.
Evet.
Ön taraf denenerek yapılmalıdır. Çünkü bu ayakkabının bu, bu kısmın boş olması kontrolsüz boşluğu sağlar. Fazla sıkı olması da kan akışını yavaşlatıp daha çok üşümenizi sağlar.
Aynen. Yani e, aslında şöyle bir gerçek var. Ayakkabının içerisinde böyle çok yünlü, kalın, böyle çok e, bir çorap da giymemek gerekiyor değil mi?
Hayır, yürüyecekseniz kesinlikle gerek yok.
Yani yürüyeceksiniz. Eğer ayakkabınızı içeride çok terletirseniz o çorap da o teri emecektir. Ve e, bu tabii ki Gore-Tex'in de bir miktarı var dışarı atabileceği.
Tabii ki.
Onu atamayacak ve ayaklarınız ekstra üşüyecektir arkadaşlar. Bu konuda mutlaka dikkat edin. Ee, başka abi? Bence bu kadar.
Vallahi bence de bu kadar. <laughs> Yani bu, bu üç ayakkabı çeşidiyle bütün işinizi halledebilirsiniz herhalde doğada.
<laughs> Ee, e, mükemmel. Yani aslında mağazaya geliyorsun, her şeyi bulup görebiliyorsun. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, sevgiler, saygılar.